Rapdinle.net.
Bana göre fark bu, sen beni duyunca kan kus. Düşün taşın biraz da mantıklı rhyme bul. Dediğim havaya mı gidiyor ben ne diyeyim? Benim hatunum olur ilham perisi ve gerisi. Dert değil, biz onunla sevişiyoruz. Abaza olunca becerdin elini çok. Git kürek çek, rapin gemisi yok. Ben yaparım sahnede en iyi şov. Sırıtma gereği yok, fahişe karı gibi. Yaşadı gene bir şok. Benimse asıl işim müzik aga. Bu kitle müthiş ama o deniyor kendini sanıyor ki mühim adam. En akıllı sensin, anladık tamam. Cinci hocaya göre rap ise haram. Karşıma çıkınca korkar ve der ki keşke dışarı boşalsaydı babam. Düşük ve basit bir bilanço. Hayır, biz olamayız Picasso. Herkes oyuncu, sahnede soyundu. Yeraltı resmen tiyatro. Düşük ve basit bir bilanço. Hayır, biz olamayız Picasso. Herkes oyuncu, sahnede soyundu. Yeraltı resmen tiyatro. Co-pilot arıyorum, sağlam bir hip hopçı. Forumdaki yorumda sana göre kim haklı? Bozulmuş hizası ortamın. Başarıyı çekemeyen denyolar ona buna diss atsın. Ne oluyor? Durmadı ağrısı başımın. Cevap atmayınca neydi bu işimin? Gördüğün gibi bebek MSN'de hep çevrim içiyim ama umrum dışısın. Gidip de denemeli popu da, rapte de duruşun yok hiçbir konuda. Anlamı yükle bir cümlenin sonuna. Sert yapmayın ona, kaçırıyor donuna. Önce tavrı yakın ama kontak kurmak zor onunla. Tipi de bir hortlak. Tupac mezarında deliriyor sorsan. Kardan adam olur ama senden olmaz. Düşük ve basit bir bilanço. Hayır, biz olamayız Picasso. Herkes oyuncu, sahnede soyundu. Yeraltı resmen tiyatro. Düşük ve basit bir bilanço. Hayır, biz olamayız Picasso. Herkes oyuncu, sahnede soyundu. Yeraltı resmen tiyatro. Düşük ve basit bir bilanço. Hayır, biz olamayız Picasso. Herkes oyuncu, sahnede soyundu. Yeraltı resmen tiyatro. Düşük ve basit bir bilanço. Hayır, biz olamayız Picasso. Herkes oyuncu, sahnede soyundu. Yeraltı resmen tiyatro.